Hazret Muslih Mev'ud'un tefsiri kolay anlaşılır bir dilde yazılmıştır. Diğer tefsirler daha çok kendi ilmi marifetlerini göstermek, edebi özelliklerini ortaya koymak daha sanki ön plandaymış gibi geliyor. Anlamak zor oluyor. Ama Hazret Muslih Mev'ud öyle halk diliyle bunu yazmıştır ki o insanın etkilenmemesi mümkün değil. Çünkü zor bir konuyu kolay anlaşılır bir şekilde yazmak, bu gerçekten büyük bir üstünlüktür. Beni hayran bırakan bir şeydir bu. Ayrıca Hazret Muslih Mev'ud'un tefsirinde diğer tefsirlerden farklı olarak şu da var ki Kur'an-ı Kerim'in bir bütün içerisinde olduğunu ispatlamak için de deliller sunmuştur o. Yani önceki sureyle şimdi açıkladığı sure arasında ne ilişki vardır? Sonraki sureyle ne ilişkisi vardır? Bu ayet ve sonraki ayet arasında, önceki ayet arasında ne gibi ilişki vardır? Kur'an-ı Kerim nasıl böyle düzgün bir şekilde devam ediyor? Bunu da ispatlamak için çaba sarf etmiştir. Ayrıca dediğim gibi, yani tekrar üstüne vurgu yapmak için söylüyorum. Diğer tefsirler zor anlaşılırken bu anlaşılması için çok özellikle çaba sarf edilmiştir. Yani anlamamanız mümkün değil. Böylece asıl tefsir yazmanın asıl gerekçesi olan Kur'an-ı Kerim'i anlamak, o bambaşka bir şekilde Hazret Muslih Mev'ud'un tefsirinde karşımıza çıkıyor. Diğer tefsirlerde bu kadar kolay anlaşılır değildir. Ya ben özellikle bunu vurgulamak istedim.